Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte park akşam parkta en karanlık parktan kayacağım. Video, videoyu beğendiyseniz alttan like atıp abone olabilirsiniz. Tamam. Bakalım beğeneceksiniz. Ama ondan ilk önce. Neyse hadi başlayalım. Evet geldi. Şu an görmüş olduğunuz gibi en karanlık ka- kaydıraktan kayacağım. Haydi o zaman kayalım. Bir, iki, üç. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Oy. Ne oluyor? Ben, neyse ar- arkadaşlar video alttan like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunu yaparsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum. Bay bay.